Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Yepyeni bir Kingshot videosuyla tekrardan sizlerleyiz. Bugün Kılıçdiyarı hesaplaşması etkinliğini detaylarıyla size anlatacağım. Bu videomuzda hem bireysel olarak nasıl en yüksek ödülleri alırsınız, en yüksek puanları yaparsınız, hem de bir ekip olarak, ittifak olarak nasıl bunu kazanırsınız detaylı bir şekilde onu anlatacağım. Şu an savaşımız başladı. Arkadaşlar oyunda iki tane lejyonumuz var. İki tane lejyonun olmasının sebebi bu savaşa sadece otuz kişi girebiliyorsunuz. otuz kişi aynı anda savaşabiliyor. İttifakta yüz kişi olduğu için diğer oyuncular bundan faydalanamayacağını bildiğimiz için oyun bize iki tane lejyon vermiş. İşte burada bir kayıt aşaması falan oluyor. Şimdi kayıtları yaparken her zaman bizim için birinci lejyon biraz daha önemlidir. Çünkü burada bir kademe var. S kademe. Daha yüksek kademeye çıktığınızda daha yüksek ödüller alırsınız. Mesela ödüllerde altın ödüllerine geldiğimizde yüz seksen bin puanı geçtiğinizde on iki bin size mağaza jetonu veriyor. Platinde on beş bin, Usta'da on dokuz bin, Yüce'de ise yirmi dört bin veriyor. Aynı şekilde buradaki aşağıdaki ödüllerde on iki bin, yedi bin beş yüz ya da altında şu anda altı bin olarak değişiyor. Şimdi buradaki bu ödüllere baktığımız zaman arkadaşlar yüz seksen bin puanı biz geçtiğimiz anla, e, kişisel olarak yüz seksen bin puanı yaparsak bize on iki bin mağaza jetonu, on tane mitik, iki bin elmas ve bu ödülleri veriyor. Ama şöyle de bir şey var. Şuradaki ödüller var. Kişisel yadigar ödülleri. altı bin diyor. Şimdi buradaki yüz seksen bin ödülü aldığınızda buradaki on iki bin ödülleri alıyorsunuz dedim ama aslında şöyle. Eğer savaşı kazanırsanız bu savaşı buradaki ödülleri alıyorsunuz. Savaşı kaybederseniz ise ödüller yarı yarıya azalıyor arkadaşlar ve aşağıdaki ödülleri alıyorsunuz. O yüzden bizim amacımız hem yüz seksen bin puana ulaşıp yüz seksen bin puanı geçmek hem de ittifak olarak, ekip olarak bu savaşı kazanabilmek. Çünkü savaşı kazandığımızda dediğim gibi ödüller iki katına çıkacak. yüz seksen bin puanı almak biraz kolaydır. Size bunu nasıl yapacağınızı anlatacağım. Ekip olarak neler yapacaksınız? Asıl önemli kısım ve ekip çalışması çok önemli. Çünkü bu aslında sizin bireysel olarak oynayabileceğiniz bir etkinlik değil. Hesabınız çok da güçlü olsa, full bir hesabınız bile olsa eğer ekibiniz yoksa böyle güzel bir planlama yapamıyorsunuz, maalesef kaybedersiniz. Şimdi öncelikle size kurallardan ve binalardan hızlıca bahsedeyim. Bu savaşta hiçbir şekilde askeriniz ölmez arkadaşlar. Rahat olabilirsiniz. Asker iyileştirmelerinizi kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü asker iyileştirmenin kolay bir yolu var. Onu size video sırasında anlatacağım. Kayıt olmak için ilk yirmideki ittifaklardan birine sahip olmanız gerekiyor. Ee, otuz tane savaşçı, on tane yedek kaydedebiliyorlar ama savaşta sadece otuz kişi oluyor. otuz kişinin içinden birileri çıktığında yedekler de katılabiliyor.
Ee, buradaki taktik şudur. Ee, elinizdeki en iyi kahramanların gücüne göre sizin rakibinize, karşı rakibinize ona göre bir güçlendirme verir. Yani şöyle, e, sizin gücünüz on milyonsa karşınıza on milyonluk güçteki bir ittifak verir ama ben buna çok inanmıyorum. Bence oyun bunu biraz kötü yapıyor. Bazen bizim ittifakımız çok zayıf oluyor. Karşıya inanılmaz güçlü bir ittifak veriyor ya da biz çok güçlü oluyoruz ama rakibimiz çok zayıf bir ittifak oluyor. O yüzden oyunun bence bu kısmını düş- düzeltmesi gerekiyor. Biz mavi taraflar oluyoruz. Rakiplerimiz kırmızı taraflar oluyor. Şimdi binalara gelelim. Oyundaki en değerli bina kılıç altarıdır. Bu zaten sonradan açılır. Ee, dakika başı bin sekiz yüz işgal puanı verir. İlk kontrol ettiğinizde dokuz bin puan ya da kişisel puanda dört bin beş yüz verir. Tapınaklar ondan sonra en yüksek puanı veren binalardır. Ondan sonra en yüksek binalarda tapınakları kesinlikle almanız gerekiyor. Arkadaşlar burada bir ilk giriş ödülü var. Bir de işgal ettikten sonra dakika başı verdiği puanlar var. Hem ilk işgal çok değerlidir hem de sonrasında alacağınız kişisel ödüller çok değerlidir. Ondan sonra manastırlar geliyor. En yüksek puanı veren. Zaten burada görebiliyorsunuz. Ben size önemli olan kısımları söyleyeyim. Bizim için önemli olanlardan bir tanesi devrim salonu. Çünkü bize ekstra ekiplerin hasar artışı ve rakip hedeflerin vurduğu yetenek hasarı düşüren bir şey veriyor. Devrim salonu bizim için çok değerlidir. Paralı asker kampını geçiyorum. Kraliyet ahırları. Bu bizim daha fazla ışınlanma yapabilmemizi sağlar. Oyunda bize bedava beş dakika dört dakika bekleme süreli ışınlanmalar verecek. Eğer bunu elde edersek yarı yarıya bekleme süreleri düşer. Bu çok önemlidir. Ama bence oyundaki en değerli olan şey Çan Kulesi'dir. Eğer ittifak olarak, ekip olarak yüksek puanlar kazanmak istiyorsanız kesinlikle Çan Kulesi'nin sizin olması, o elinizde olması gerekiyor. Çünkü gerekli kontrol süresini yüzde elli kısaltır ve bu oyundaki, bu savaştaki en değerli binalardan bir tanesi kesinlikle Çan Kulesi'dir arkadaşlar. Şimdi isterseniz savaş alanına girelim ve bakalım rakibimiz neler yapıyor. Benim hesabım çok zayıf bir hesap. Buraya girerken öncelikle sizi bir korumalı bölgeye atar. üç dakika bekledikten sonra savaş başlar. Şu anda savaş başladı. Burada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ee, buradaki buff'lar etkilidir. Buff'larınızı basabilirsiniz. Ama ben bu savaşlarda, e, düşük yatırımlı ya da para yatırmayan oyuncuların çok bunları kullanmasını tavsiye etmiyorum. Bence kullanmayın. Bunu daha güçlü oyuncular kullanıyor. Ee, ben genelde burada gözetleme önleyici falan kullanıp bir taktik yapıyordum dört yüz elmasa. Size birazdan onu göstereyim. Ama bunu da almak zorunda değilsiniz. Ben tamamen keyfi olarak bunu alıyordum. Onun dışında burada savaş petleriniz varsa eğer, şu an, e, benim elimde birkaç tane savaş petim var. Savaş petlerinizi kesinlikle kullanın arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu yukarıdaki buff'ları çok kullanmanızı tavsiye etmem. Oyun ilk başladığında genelde ilk buradaki kraliyet ahırlarını alırlar. Çünkü ışınlanma süresi verir dediğim gibi.
Burada kesinlikle bir e, ekip oyunu yapmanız gerekiyor ve planlama yapmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, sizin eyaletinizde, sizin ittifakınızda üç tane dört tane balina oyuncu var. Yani yüksek yatırımlı oyuncu var. O oyuncuları buradaki binaları eşdeğer şekilde paylaştırmanız gerekiyor. İşte bir tane balina burayı alacak ve burayı alacak. İkinci balina burayı ve burayı alacak tarzında bir şey yapmanız lazım. Ekip oluşturmanız lazım. Ve o balinaların yanına da onları destekleyecek, onların rallilerine katılacak ya da burayı tuttuğunda içeriği doldurabilecek e, oyuncular vermeniz gerekiyor. Mesela bu arkadaşlar tapınağı almışlar. Buranın ilk işgali olduktan sonra bunun üstüne puan birikmeye başlayacak. Biz buraya rally açıp burayı vurup kazandığımızda arkadaşlar etrafa puanlar saçılacak. Her zaman bir toplayıcı ekibiniz olması gerekiyor. Şimdi oyunun ilk zamanlarında ya da bizim gibi kötü ittifaklarda böyle rakipleriniz yedi kişi on kişi olur ama güçlü savaşlarda otuza otuz savaşırsınız ve gerçekten çok keyifli olur. Böyle zamanlar için oyundaki bazı arkadaşlardan rica edebilirsiniz. üç dört kişiden en azından onlar mesela burada on bin puan birikti. Buraya vurdunuz ve aldığınızda etrafa puanlar saçılır. Onların hızlıca o puanların etrafına ışınlanıp onları toplaması gerekiyor. Yani hem saldırı hem savunma hem de toplayıcı ekipleri bence oluşturmanız gerekiyor. Şimdi peki benim bu geldiğim durumda biz yedi kişiyiz, karşı taraf on kişi. Haritaya baktığımızda iki tane sadece mavi yer var. Geri kalan hepsi kırmızı. Benim burada yapabileceğim tek şey bireysel olarak yüz seksen bin puan toplayıp ödül alabilmek. Çünkü bu savaşı bizim kazanmamız imkansız. Peki ben ne yapacağım? Hemen gelin şöyle bakalım. Ee, şöyle rakiplerimin çok fazla olduğu yerlere bakıyorum. yüz elli üç bin burada yok. Burada mesela iki tane oyuncu var. Şuraya ışınlanıyorum. Ve şu arkadaşa bir saldırı atıyorum. Bunu da elli, yirmi, otuz olarak düzeltiyorum. Şimdi bekleyeceğiz. Şu arkadaşımıza da bir gözetleme atalım. O arkadaşımız kaçtı. Evet, keşke saldırabilseydik. Şimdi bu arkadaşımıza bir saldıracağız. dört yüz bin askeri varmış. Bakalım bir şey yapabilecek miyiz? Bu savaşta asker kaybetmekten korkmayın arkadaşlar. Askerleriniz ölmüyor çünkü. Burada yaralı olursa da iyileştirmeyin. Şimdi size onun mantığını anlatacağım. Evet, bu arkadaşımız da gitti. Niye bizden bu kadar korktular bilmiyorum ama şuraya bir gözetleme atalım. üç yüz altmış beş bin asker var. Muhtemelen burayı kaybederiz ama puan kazanmak için bir saldırı atmak istiyorum. Şu an mesela ışınlandım arkadaşlar. on bir dakika sonra yeniden ücretsiz ışınlanabileceğim. Eğer binayı tutsaydık bu yarıya düşecekti.
Puanımıza baktığımızda saldırdım ve beş bin altı yüz puan kazandım. Yani rakipleri öldürdüğümde arkadaşlar ne kadar fazla asker öldürürsem o kadar fazla puan kazanıyorum. Burada sadece on iki bin yaralı verdirebilmişim. Daha fazla olsaydı daha fazla puan kazanabilecektik. Şöyle baktığımızda içeride üç yüz yirmi dört bin asker kaldı. Şimdi daha böyle savaşabileceğim bir yere gitmeye çalışacağım. Bakalım. Bizimkiler bayağı saldırıyorlar. Şuraya gidelim. Bu sefer şunu hızlandıracağım. Ücretsiz haklarım var arkadaşlar. Sadece ücretsiz olanları kullanıyorum. Ve bunu yaktım. on altı bin asker öldürdüm. Puanımız baktığında on bine çıktı. Saldırmaya devam edeceğim. O da bana saldırıyor şu anda. Saldırsın. Tekrardan şey yaptım. Savunabildim. on üç bin askerini öldürdüm. Ve kazandık burayı. Puana baktığımızda on üç bin. Şu arkadaşa bir gözetleme atalım. Hemen şu arkadaşımıza bir saldırı atacağım. Bu sefer kaybettik. yirmi dört bin. Saldırmaya devam edeceğim. Sadece ücretsiz olanları kullanıyorum. Bunu da kaybettik. on altı bin askerini öldürdük. Bakın topladığı şey bunlar işte arkadaşlar. Arkadaşlar buraya sadece toplamaya gelmişler. Savunduk ve kırk sekiz bin askerini öldürdük. Ve şu an puana baktığınızda kırk bir bin puan yapmış olduk. Çok güzel. Bir savunma daha zaferi daha geldi. elli dört bin askerini öldürdük. elli iki bin puandayız şu anda. Arkadaşımız kaçtı. Artık burayı galiba kaybedeceğiz. Çünkü içeride askerimiz kalmadı. Evet. Saldırıyorum tekrardan.
Bu arada arkadaşlar bilerek bu hesapta zayıf ve az askeri olan bir hesapta bu videoyu çekiyorum. Çünkü siz oyuna başladığınızda çok fazla askeriniz olmayacağı için e, benim girip güçlü bir hesapta bunu videoyu çekmem saçma olacaktı. Hani az askerle ne yapabilirsiniz onu göstermeye çalışıyorum. Bunu savunmaya çalışacağım. Savunamadık. dokuz bin askerini öldürdük. Hiç umursamıyorum bu arada arkadaşlar. Saldırmaya devam etsin bize. Şurada petlerimizi de kullanalım. Bakalım saldıracak mı bize? Ee, şimdi savaştan ayrılıp geri geleceğim ve tüm askerlerim iyileşecek arkadaşlar. Şu an kaç askerim var? Çok az askerim var. Şunları da öldürelim. Kaçtı? Ee, arkadaşlar burada askerlerim bitti. Şu anda elli sekiz bin puanım var. yüz seksen bin puan yapmam gerekiyor. Buradaki yukarıdaki puan şeyine tıklayıp savaş alanından ayrıla tıklıyorsunuz ve on iki dakika boyunca giremezsin diyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz. Savaş alanından ayrıldık. Gücümüzde hiçbir değişiklik yok. Askerimiz ölmedi. Tekrar savaşa girmek istediğimizde girmeye tıkladığımızda on iki dakika boyunca giremezsin diyor. Puanımızda hiçbir değişiklik olmayacak arkadaşlar. O yüzden bekleyeceğiz. on iki dakika sonra girip puanımızı tamamlayacağız. on iki dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, son yirmi saniye kaldı. yirmi saniye sonra gireceğim. O sırada ben size mağazadan neler alınacak onu anlatalım. yedi bin altı yüz jetonumuz var ve etkinlikten sonra tekrardan bize jeton gelecek. Buradaki bizim önceliğimiz arkadaşlar kesinlikle geliştirme T P'si. Öncelikle bunu tamamen alıyoruz. Ondan sonra burada alacağımız şeyler tam sırasıyla buradaki zanaatkar vizyonu, sonrasında ise tılsım tasarımı. Eğer elinizde fazla malzeme kalırsa da arkadaşlar buradakilerden alabilirsiniz. Ya da gidip ee, ne alabilirsiniz? Çekiç falan da alabilirsiniz ama çok tavsiye etmem, zaten kalacağını düşünmüyorum. Buradaki T P, daha sonra zanaatkar vizyonlarının hepsini alın. Sonrasında ise tılsım tasarımlarını alın arkadaşlar. Tılsım kılavuzu da ondan sonraki seçeneğiniz. Şimdi buradaki kahramanları falan ya da buradaki mitik parçaları kesinlikle almayın. Şimdi savaş alanına giriyorum abi. Buraya baktığımızda elli sekiz bin puanım duruyor ve tüm askerlerim yenilendi. Revirde hiç asker yok. Gördüğünüz gibi savaşa şöyle bakalım. Yine saldırabileceğim rakipleri arayacağım. Buradaki askerlere saldıramam. Ya benden zayıf oyuncuya saldıracağım ya da benden güçlü oyunculara kendimi saldırtmaya çalışacağım arkadaşlar. Mesela burada iki tane zayıf oyuncu varmış. Hemen şu arkadaşımıza bir saldırı atalım. Buradaki ücretsiz haklarımızdan kullanalım.
Evet. yirmi sekiz bin askerini öldürdük. Çok güzel. Işınlandı. Ama biz zaten puanımızı aldık. Devam ediyoruz. Bu arkadaşımıza saldıralım. Bu arkadaşımızın da içinde hiç şeyi yokmuş, askeri yokmuş. altmış dokuz bin yetmiş bin puan yaptık. Hala puana ihtiyacımız var. Şu arkadaşımıza tekrar saldıracağım. Bu sefer hızlandıracağım burayı. Kaçmasını istemiyorum. Galiba kaçtı. Evet. Şimdi başka arkadaşlara bakacağım. Maalesef bu video için biraz talihsiz oldu. Çünkü karşımızda rakip yok. Biz çok zayıfız. Bunu yakıp saldıramıyor, yakamıyor. Hemen bir de biz saldıralım bakalım yakabilecek miyiz? Biz de yakamadık. on beş bin askerini öldürebildik. Puanımız yetmiş altı bin oldu. Mecburen saldırıp puan kazanmaya çalışacağız. Çünkü başka hiç rakibimiz yok. Ya bunlara saldırırsak hiçbir şey yapamayacağız zaten. Onlar bize de saldırmıyorlar. Şöyle bakıyorum. otuz dokuz milyon, seksen üç milyon. Şöyle savaş haritasına da uzaktan bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada burada gizli mahzenler var. Buraları da altı intikaliniz ile toplayabilirsiniz. Buradan da toplam topladığınızda dört bin sekiz yüz şey toplamış oluyorsunuz. Bilginiz olsun. Şuradaki savaş haritasına tıkladığınızda haritada bu şekilde görebilirsiniz. Tıklayıp gittiğinizde buraları da toplayabilirsiniz. Şu an benim puan kazanabilmem için muhtemelen oraları toplamam gerekecek. Şu arkadaşımıza saldıralım. Yine kaybetmişiz. Aslında bizi bu arkadaşın yaptığını yapmamız gerekiyor. Mesela onun on sekiz bin askerini öldürüyoruz ama aslında o elli yedi bin askerimizi öldürüyor. O bizden çok daha yüksek puan kazanıyor. Ama maalesef bizim öyle bir imkanımız yok. Puana bakıyorum. doksan iki bin oldu. Yine askerlerimi sıfırlayıp çıkıp on iki dakika sonra tekrar geri gireceğim. Aslında tüm muhabbet, tüm mantık bu arkadaşlar. Bireysel olarak zayıf bir İttifakta oynuyorsanız, rakipleriniz gelmediyse bu şekilde sürekli kendinizi sıfırlayarak puan kazanabilirsiniz. Bu arkadaşın bize yaptığı gibi rakiplerinize sürekli gözetlemeler atıp kışkırtıp savunma yaparak daha fazla öldürmeyle yüz seksen bin puanı geçebilirsiniz. Bireysel olarak puan yapma şekli tamamen bu. Savaştan çıkma sınırı yok. Tekrardan çıkabilirim arkadaşlar şimdi. Ama çıktığımda unutmayın on iki dakika bekleme süresine gireceğim. Tekrardan bir on iki dakika sonra girebileceğim. otuz dakika var zaten. E, savaştan çıkarsam girersem yirmi dakika on sekiz dakika kalmış olacak. Bir daha sıfırlayıp bir daha çıkıp tekrar bir daha girebilirim. Bu şekilde bu şekilde bu puanı rahatlıkla yapabilirsiniz. Ekip olarak da dediğim gibi arkadaşlar buradaki bu bina çok değerli. Buradaki bu bina Çan Kulesi çok değerli. Yanılmıyorsam buydu. Evet. Bu bina çok değerli. Buradaki en yüksek puanı veren size kılıç altarıdır. Daha sonra arkadaşlar buradaki tapınak, buradaki de manastır, pardon, buradaki tapınak ve buradaki manastır. Bunlar size çok yüksek puanları verir arkadaşlar. Önemli olan ekiple düzgün bir şekilde oynamak. Şimdi askerimiz kalmış mı bakalım. Şuna son kez saldıralım. Askerimizi sıfırlayıp çıkalım. yüz bin puan yapmış olacağız. Sonra iki kere daha çıkıp girdiğimizde zaten yüz seksen bin puana ulaşıp maksimum ödülleri almış olacağız. Ekibimiz kazansaydı daha yüksek ödülleri alacaktık ama kazanamayacağı için sağlık olsun. Videonun devamını size izletmeyeceğim. Zaten aynı şeyleri yapacağım için zaman kaybetmenizi istemem. Videolar hoşunuza gidiyorsa beğenip yorum yaparsanız ve sunucudaki arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.